Merhaba arkadaşlar, Kara Dev kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle baş başayız yine arkadaşlar. Bu sefer efsane bir seri buldum. Benim gece olmadan acil ee, şey yapacağım. Şimdi bak, o oyundaki amaç arkadaşlar, şurada görev kitabı var. Şuna tıklıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Burada çıkan görevleri yapmaya çalışacağız. Mesela üç tane su bul, bir ağaç, bir de kemik tozu. Ee, hediye olarak bunları veriyor. Ha, bu ne lan? Sandık gibi bir şey. Oyun çok zor. Onu açıkça söyleyeyim. Böyle bir yer var. Ee, şunlar aynen. Bunları alalım hızlıca. Toprak falan. Şimdi görevi yaptık arkadaşlar. Hemen görevi yaptığımızın onayını şuraya çakıyoruz. Aldık ya. Ha, şunu da almamışız ya. Ondan dolayı kabul etmiyor. Ben de diyorum niye? Ha, şu anda oldu. Ve ooo, işte bu. Başardık. Hmm, sandık ve bunları verdi. Acilen sandığı açalım. altı tane taş mı? Vay, çok şanslıyım lan. Normalde taş bulmak var ya, ama toprak çıksa daha iyiydi ya. Keşke daha iyi olurdu. altı tane taş. Gerçekten de büyük şans. Hemen hızlıca şunu ekelim. Arkadaşlar. Ah! Benim bunu hızlıca büyütmem gerekiyor. Oyun dediğim gibi zaman zamanla yarışıyor. Oğlum bu ne lan? Oha! Gökyüzünde dumanlar falan var. Bu ne anlama geliyor? Çok ilginç. Etraf bu şekilde. Gördüğünüz gibi benim acil ağacı kırmam gerekiyor. Ağacı kıralım. Bir crafting table yapalım. Bir balta yapalım hızlı hızlı kırabilmek için. Aynen. Kesinlikle craft e, bir tane balta ihtiyacım var. Hemen balta yapalım ya hızlıca, fazla uğraşmadan. Ve hızlıca gece olmadan biraz hızlı davranmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gece olmadan e, ihtiyacım olan çoğu şeyi yapmam gerekiyor. Bunlar da yok olun artık sizde ya. Oyun çok tehlikeli. Şimdi şu uzay gemisinde gördüğünüz gibi şu uzay gemisinde mahsur kaldık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yere çakılmış gökyüzünden. Amaç burada hayatta kalmak. Ee, gece olduğunda etrafta bir sürü zombi spawn oluyor. Onlardan, ama bir sürü dediğim yani yüzlerce zombi yani. Bir, bir iki tane değil yani. Etrafta her tarafta zombi spawn olabiliyor. Bu arada şunu hızlıca. Heh, süper. Şimdi bunda şey var mı? Şunu bir kıralım. Heh, güzel. Şu anda daha rahat kırıyoruz bence. Bir tane toprağımız var. Çoğaltırız ya. Kolay iş arkadaşlar. Şu anda ilk başlarda biraz zor. Ee, biraz şeyi andıracak. Sky Factory'yi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Eski serilerimden biriydi.
Bayağı eğlenceli serilerden biriydi arkadaşlar. Ona benziyor. Bazı ona benzer modları var ama farklı. Bunda görev sistemi var. Bu arada çölden başka hiçbir şey yok burada. Sadece çöl. Başka hiçbir şey yok. Aslında var ya, taş, altı tane taşım var. Onları kazma, şey, kazmaya çevirebilirim de yok ya. Geceye çok kaldım ya acaba. Şu bulutların böyle şey olması var ya, böyle şu bulut mu artık toz mu bilmiyorum ne olduğunu da, çok garip görünüyor ya gözüme, çok garip geldi. Şu anda fark ettim bunu. Bu arada modun devam etmesi için arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bu arada şey çıkmadı ya, hiç bir tane çıkmadı. Şunları kıralım da birkaç tane çıkaralım ya. Heh, oh, iki tane çıktı, güzel. Bir an bir korktum yani. Bizim diğer görevlere mi odaklanalım yoksa biraz daha ağaç toplayalım mı? Benim biraz toplamam lazım. Birazdan gece olacak. Uuu, elma. Çok değerli. üç tane elmam oldu. Güzel. Bu arada ne kadar az kalbim var ya. Kaç tane var? on beş. Birazcık daha çoğaltmamız gerekiyor. Bol bol oduna ihtiyacım var. Onun yüzünden biraz devam edeceğim arkadaşlar. Ağacın çok büyük olmasını istemiyorum. Sonra kırması biraz zor olabilir. Gece olmaya mı başlıyor, bana mı öyle geliyor? Umarım gece falan olmuyordur ya. Aha, işte işimiz bitti şu anda. Şu anda kesinlikle işimiz bitti. Bakayım, yirmi beş tane. Bence yeter ya. Diğer görevlere odaklanacağız da. Şu lanet olası. Neyse, en azından tam gece olmadan şunun hepsini kır ya. Neyse, bu kendi kendine şey olsun. Ben toplayabildiğimi topladım. Ben içeri giriyorum ya. Arkadaşlar neden içeri girdim birazdan anlarsınız. Etrafı zombi dolsun bir. Tamam tamam tamam. İyi iyi yırttık. Ha buraya. Oha, zombi zombi. Aa! Tamam tamam tamam. Kapan. Oh. Oo, iskelet de varmış lan. Ben sadece zombi falan çıkıyor zannediyordum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Etraf çok tehlikeli. Sığınacak hiçbir yer yok. Sadece burası. Burası bizim ana karargahımız olacak. Şimdi görevlere bakalım. Ee, sonraki. Ha, bunlar. Bunlar kolay ya. Yapması çok zor değil. Allah'tan bak odun iyi ki stokladım. Odunları stokladığım için rahat rahat yapabileceğim onları. Önce ben şundan. Ha, buna çevirelim. Önce bunu. Önce baba dışarıya bak ya. Ben biraz sesi kapatayım. Bunlar biraz kafa şişirecek gibi. Yani gayet iyi. Ses fazla gelmiyor gibi. Güzel. Şu anda bunu bakalım. Onu saydım, hemen bakalım. Bakayım. Aynen sayıyor. Aa, bunu şundan yapmam gerekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Yapılışı kolay. Bir dakika. Az önce Dur dur onu hemen tekrar şey yapayım. Ha, bunu direkt böyle yapabiliyor muyuz? Ben stick yapmadan. Öyle bir özellik varmış. Gayet güzel. Ben böyle bir mod mu ekliyorum? O zaman bu çok işimizi kolaylaştırır gerçekten de. Hem de bayağı işimizi kolaylaştırır. Önce bundan bir tane çakalım. Ee, şu da vardı. Sandık yapmam gerekiyor bir tane. Hemen hızlıca bir tane sandıkçık yapalım. Biraz çubuk. Birkaç tane yapalım. Sonra uğraş, uğraşmayalım çubuklarla. Şu görev yapma olayı başlarda kolay gibi ama ilerledikçe oyun bayağı zorlaşıyor, onu söyleyeyim size. Tamam, birini yaptık. Benim aslında bir sandık da yapsam iyi olur ya. Kesinlikle bir sandık yapmam gerekiyor. Ee, malzemeleri koyalım. Bu arada oyunda susama şeyi de var. Su çok önemli. Ee, onun için hızlı davranmam gerekiyor. Bak yemek falan da var. Güzel. Yemek durumu da su durumu da iyi gibi ya sanki. O kadar kötü değiliz sanki. Şimdi önce bunu koyalım buraya. Sen... Ha, bu şey modu. Hatırladım bu modu. Çok iyi biliyorum. Bu arada bunun güncel versiyonuymuş. Onu da şu anda güzel güncel versiyonu. Acaba neler değişmiş? Modu da merak etmiyorum değil yani. Bunu da, bundan da bir tanecik. Şunu da buraya. Ha, bu şey olayı. Ha bak. Oğlum bayağı gelişmiş lan bu mod. Çok ilginç. <laughs> Görüyor musunuz? Yan yana bu şekilde geçiş yapabiliyoruz dokunmadan. Buralara dokunmadan geçiş yapabiliyoruz. Çok güzel ya. Çok tatlı yapmışlar oyunu gerçekten de. Ben şu kapıdan uzaklaşayım. Eğer içeri girirlerse var ya beni pert ederler. Ama elimde balta var da koruyamam ya kendimi. Etrafı görüyor musunuz? Cehennem gibi ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Bu ne ya? Dışarıya bakın. Baba baba. Oha oha yavaş. Hayvan herifler. Bu ne ya? Dışarıya bak ya. Bunlar ölürse aslında var ya iyi malzeme düşer. Neyse. Gayet iyi. Bunu da yaptık. Hemen buraya koyalım. Bakalım başka ne kaldı. Hepsini tamamladım. Bir şu mu? Onu yaptım ya. Koyduktan sonra mı sayıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, yanlış rengi yapmışım ya. Şu anda oldu mu? Aynen. Görevi başardık. Alalım. Ödül on tane odun, dört tane bundan. Yani idare eder. En azından odun aldık. Odun da iyidir. Bu ile bu farklıymış lan. Neyse şunu, şunu kır. Ee, bu onun şeyi. Bunu yanlış yapmışım ya. Neyse bu şurada dursun. Sizin olayınız ne ya tam olarak? Vay. Bun, oo, bunlardan var ya üf. Efsane şeyler yaparım.
Vay vay vay. Bu arada modu da güncellemişler arkadaşlar. Bu son sürüm. Bunlar hepsi son sürüm. Vay. Bu şekilde çok güzelmiş lan. Ben bu modu gördüm de. Aa, ne oluyor lan? Hepsi ölmeye başladı birden. Ha, gündüz oluyor. Oo, süper. Gündüz olması iyi, işimize gelir. Aynen. Gündüz olunca pat diye yürüyorlar lan. Yanmıyor bunlar. Direkt nalları dikiyorlar. Görüyor musunuz? Gayet iyi, gayet iyi. Dur lan, kapıyı açmayayım ben. Dışarıda şey olmaya devam ediyor. Biz diğer bir sonraki göreve bakalım hemen. Bir sonraki görev. Aa, kurtçuk. Aa, bu şey. Vay, bunu da beklemişler lan. Sky Factory'de olan mod var ya. Heh, burada. Kesinlikle dur, şurada yapmam gerekiyor. Bunu yapacağım. Bundan bir e, sonra bu, bu muydu ya o? Umarım budur. Yanlış şey yapmayayım da. Neyse, yaptım gitti artık. Neyse, <laughs> yapamadım. Ya neyse, onu sonra hallederiz. Ee, sonraki şey. Şunu yaptım, saydı güzel. Heh, bunu. Hemen bunu da hemen bunu da yapalım. Süper. Bu var ya. Oo, bu oğlum bunlar <laughs> ya mükemmel ya. Ben şu modu oynadıkça daha çok zevk alıyorum arkadaşlar. Bu arada gündüz vakti aslında var ya, gidip biraz ağaç toplamak gerekiyor da görevi bitireyim öyle gideyim. Tamam, bunu da yaptık ve bu. Hemen tekrar. Ha, bundan direkt şunu yapacağız. Yap bunu ya işte. Neyse, şundan birkaç tane yapayım. Aynen. Sonunda görevi başardık. Hediye olarak ne veriyor? Oo, toprak. Süpersin be. Tamam, görevi başardık. Ha, bir de bu var. Ha, bu, ben bunu biliyorum ya. Allah'tan önceden Sky Factory oynamıştım. Toprak toplamak gerekiyor. Aslında var ya, fırsat varken ee, şuradaki toprakları bununla kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir blok veriyor bize. Boost diye. Gayet iyi. Şundan kırk tane toplamam gerekiyor. Ben fırsat varken e, zombileri uzaklaştırabilmek için aslında iki blok kassam daha iyidir. Zombileri uzaklaştırmak için şöyle bir çukur yapayım. Hem bir kırk tane bundan top toplamış olurum. Hem de zombileri de uzaklaştır, uzaklaştırmış olurum. Aslında var ya, duvar yapsam daha iyidir ya. Zombiler gündüzleyin falan da çıkabilmek için. Neyse. Onu hallederiz arkadaşlar. Kolay iş. Bir kırk tane çıksın. Bakayım nereden? Biraz daha gideyim.
Galiba görevi başardım mı? Hemen bakıyorum. Oley. Aldım toprağa yapıştır be. Adamsın. Şimdi bunları e, şöyle birazcık ileriye şuraya ekebilirim. Tamam. Bu, bu arada bunun sayısı da kemik tozu ne kadar azalmış lan. Umarım bunlar biraz hızlı büyür ya. Bu ne biçim parça lan? Allah Allah. Neyse dur, şurada zombi eti var ya. Onları alsam fena olmaz aslında. Etrafa bir bakınmak istiyorum. Bu arada şunun üstüne bir çıkayım ya. Vay, uzay gemisini de var ya güzel tasarlamışlar. Gerçekten de iyi ya. Baksana şuna. Oha, şurada o ne lan? Kanat gibi bir şey var şurada. Hmm, etrafı keşfe gideceğiz de. Bayağı iyi yapmışlar ya. Efsane, şunun görünüşe baksanız arkadaşlar ya. Oo, bu arada susama falan gelmeye başladı. Benim biraz artık hızlı davranmam gerekecek. Şimdi biz diğer görevlere odaklanmamız gerekiyor ama suyun birini mecbur içeceğim. Gerçekten de çok susadım. Şunu at, bunu al. Neyse şunu kullanırız ileride. Ne oluyor lan? Yangın falan diyor. Yanma efekti falan gösterdi lan. Neyse zombi etini yesem mi acaba? Zehirleneceğim de. Ama kendi diğer etleri yemekten iyidir ya. İyiyim, ne olacak? Bir şey olmaz ya. Zehir en fazla hızlı açlık, açlık veriyor zaten. Elimde bir sürü zombi eti var. Yiyip yiyip dururum onları. Diğer görevlere bakalım hemen. Sonraki. Ha, bunu yaptık zaten. Ha bak bu iyiymiş işte. Bak bu güzel. Hem de bayağı iyi. Bu ne? beş toprak. Oo, beş toprak çok işime yarar. Şunu kesinlikle yapmam gerekiyor. Ya bunun aslında var ya, ben nasıl yapıldığını hatırlıyorum zaten. Şu yarı bloktan birazcık yapalım. dört tane miydi? Aynen dört tane. Biraz birazcık daha bundan çevirelim. Kaç tane? dört tane ise dört tane yapalım. Bunu bu arada biraz hızlı şey yapmamız gerekiyor. Süper. Doğru şeyi mi yaptım? Hemen bakalım. Süper. Bir de bu. Bu ne lan? Bu nasıl yapılıyor? Bilmiyorum bunun nasıl yapıldığını. Kirli su gibi bir şey ya. Şunları e, şuraya dizebilirim. Elimin altı burası. Niye olmuyor lan? Neyse işte tamam şurası. Ne oluyor lan? Bura değil de aslında. Yok, bura değil. Ee, baltam ver bana. Bura değil. İçerisi niye böyle kıpkırmızı?
Ateş falan efekti var. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ölüyor muyuz güneşten? Ne oluyor? Kavruluyor muyuz? Arkadaş. Ee, biz şunları buraya kesinlikle dizmemiz gerekiyor. Bunlar bu şey mi acaba? Bir dakika. Bundan mı bahsediyor? Bu su nasıl yapılıyor ya? Kesinlikle öğrenmem gerekiyor. Bu arada kaktüsten de olabilir. Ben birkaç tane kaktüs alacağım. Her yer kıpkırmızı oldu. Kırmızı değil de böyle şey yani. E, çöl havası görünümünde yani. Bu mu? Ha, bu şekilde mi yapılıyor? Bir toprak bir de bu. Ulan oğlum ya böyle şeymiş. Ya arkadaş. Neyse toprağımızı feda edeceğiz. beş toprak alacağız bunun karşılığında. Bu arada fırtına mı var lan? Ya kötüymüş ya. Hem de çok kötü. Yani normal toprak mı? Şaka mı bu ya? Çöl, çorak toprak. E ben bunu nasıl çevireceğim? İşte bu çok kötü oldu bizim için. Bu arada var ya, fırsat varken kaç tane şundan şey toplamamız gerekiyor. Ee, şu var ya, şunun sayesinde biraz fazla toplarız ya. Bu arada farkındaysanız fırtına gibi bir şey var. Baksanıza ya, efe, efektleri görüyor musunuz? Efsane. Gerçekten de efsane. Bu arada gece oldu. Anam. Benim kesinlikle hızlıca şunu kır. Hadi hadi. Hadi. Şunu koy. Hemen şunları kırıp içeri kaçmam gerekiyor. Acil. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Eve kaçalım hemen. Gir gir gir. Heh. Oh, zor kurtulduk. Ve açlık ve susuzluk baş başa. Neyse zombi eti var. Onu bol bol yiyeceğiz. Ne yapıyor lan? Yiyemiyor baba. <laughs> Ulan var ya. Oğlum bu nasıl modlar var lan bunda? Çok zehirlendiğim için. <laughs> Efsaneymiş ya. Bayağı iyi. Şuradan ee, bizim normal toprak yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şunu biraz bekleyeceğiz. Bir tane normal toprak yaptım mı bundan. Biz az önceki çöl toprağıymış. Ondan dolayı biz şey yapamıyorduk. Hızlıca gidip aslında var ya, şu toprağı yerine koysam ne iyi olur. Hiçbir şey yakalanmadan. Aa! Lan! Lan! Tamam, çekil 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 çekil.
Kaç. Tamam kaç. Hayır. Tam yüzüne kapandı. Oh. Ödüm patladı. <laughs> Aklım gitti arkadaşlar. Neyse oradan biraz uzak duralım. Bu da az kaldı. Şu görevi de yapalım da. Oh. Şu görevi de yapalım. Pis su galiba bu ya. Bu arada e, kaktüs var mı elimde? Biraz daha kaktüs olsa şunu ekleyecektim yani. Ne çıkacağını merak ediyorum kaktüs koyunca. Yanlış hatırlamıyorsam su olması gerekiyordu. Oo, sonunda temiz toprak aldık ve aha oldu. Aldın mı? Adamsın be. Harbiden. Ya şaka mısın ya? Dört tane toprağı baba baba. Yani <laughs> neyse alamıyoruz. Bu arada hediye ne veriyormuş? Beş toprak. Yani aslında var ya, vermesem daha karlıyım da neyse. Görevleri yapacağız mecburen. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Serinin devamı için beğenmeyi unutmayın. Gelecek bölüm tam gazla seriye devam. Kesinlikle önerilerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.